Merhaba, ACISELSAN Acıpayam Selüloz Sanayi ve Ticaret A Ş yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim yolladı KAP'a. Karar tarihi yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş, bir lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net sıfır virgül iki yüz elli beş. Ek açıklamalar kısmında ise şirketimizin yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli yönetim kurulu toplantısında şirketimiz kar dağıtım politikası kapsamında ekte sunulan kar dağıtım tablosuna uygun şekilde şirketimiz çıkarılmış sermayenin yüzde otuzu oranında toplam üç milyon iki yüz on altı bin beş yüz on lira nakit kar payı dağıtılması hususunun genel kurul onayına sunulmasına karar vermiştir şeklinde. Peki Acıpayam Selüloz otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihli finansal tablosunda nasıl bir performans sergilemişti? Hemen inceleyelim. Dönem varlıklar iki yüz altmış beş milyon yetmiş sekiz bin, duran varlıklar beş yüz seksen yedi milyon yedi yüz yetmiş altı bin, toplam varlıklar sekiz yüz elli iki milyon sekiz yüz elli dört bin, kısa vadeli yükümlülükler iki yüz beş milyon altı yüz doksan sekiz bin, uzun vadeli yükümlülükler yüz kırk milyon beş yüz elli bir bin, öz kaynaklar beş yüz altı milyon altı yüz dört bin, net dönem zararı elli altı milyon beş yüz bin, geçmiş yıllar karları dört yüz dokuz milyon yedi yüz otuz yedi bin. Kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda ise ticari faaliyetlerden brüt kar iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde zarar şeklinde otuz altı milyon yüz yetmiş üç binlik zarar, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise altı milyon yüz kırk beş binlik kar, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki milyon dört yüz kırk beş binlik brüt kar mevcut. iki bin yirmi beşin ilk yarısında ise dokuz milyon üç yüz otuz sekiz binlik zarar. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde kırk sekiz milyon sekiz yüz seksen üç binlik zarar. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise bir milyon altı yüz üç binlik zarar. iki bin yirmi dördün ilk yarısında on yedi milyon üç yüz yetmiş üç binlik zarar ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında yirmi dokuz milyon yedi yüz altmış dört binlik zarar. Zarar artmış durumda esas faaliyet zararı. Finansman gideri öncesi faaliyet kar zararı ise iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde kırk sekiz milyon sekiz yüz seksen üç binlik zarar. iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise bir milyon yedi yüz seksen binlik kar. iki bin yirmi dört ilk yarısında on yedi milyon üç yüz yetmiş üç binlik zarar ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında yirmi üç milyon iki yüz otuz üç binlik zarar. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi kar iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde on yedi milyon beş yüz on iki binlik zarar. iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yirmi yedi milyon yedi yüz elli binlik zarar. iki bin yirmi dördün ilk yarısında yedi yüz elli altı binlik zarar ve iki bin yirmi beşin ilk yarısında kırk dokuz milyon dokuz yüz elli binlik zarar bulunuyor. Dönem kar zararı bakımından ise iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde on bir milyon yüz yetmiş dört binlik zarar. iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yirmi altı milyon beş yüz otuz bir binlik zarar. iki bin yirmi dördün ilk yarısında bir milyon üç yüz yetmiş sekiz binlik kar. Ancak iki bin yirmi beşin ilk yarısında elli altı milyon beş yüz binlik dönem zararı bulunuyor. Peki daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor? iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde net satışlar çeyrekte yüz kırk milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüz doksan bir milyondu. Son iki çeyrekte yüz elli milyonun altında net satışlar çeyreklik. Net satışlar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde beş yüz on sekiz milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yedi yüz altmış sekiz milyondu. Son iki çeyrekte altı yüz milyonun da altında net satışlar yıllıklandırılmış. FAVÖK çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde beş nokta yetmiş yedi milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise negatif eksi kırk iki nokta doksan altı milyon. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yirmi iki nokta seksen milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi yirmi altı nokta kırk sekiz milyon. Net kar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi yirmi altı nokta elli üç milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi on bir nokta on yedi milyondu. Son beş çeyrekte negatif durumda. Net kar yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi doksan dört milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise kırk dört milyondu. Son dört çeyrekte negatif. Öz kaynaklar iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde beş yüz altı milyon, iki bin yirmi bir yıl sonundaki son çeyrekte seksen dokuz milyondu. Son üç çeyrekte beş yüz milyonun üzerinde öz kaynaklar. Karlılık açısından baktığımızda brüt kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde dört nokta otuz yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise on sekiz nokta seksen dört, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde yüzde yirmi altı nokta yirmi altı, son altı çeyreğin en iyi performansı. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde altı nokta otuz altı, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde bir nokta yetmiş dokuz artış mevcut. Ancak iki bin yirmi iki yılındaki brüt kar marjına yaklaşamamış durumda. FAVÖK marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde dört nokta on, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi yirmi iki nokta otuz sekiz. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde dört nokta kırk, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde eksi üç nokta kırk beş. Net kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi on sekiz nokta seksen altı, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi beş nokta seksen iki, son beş çeyrekte negatif. Net kar marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi on sekiz nokta on üç, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise beş nokta seksen üçtü. Son dört çeyrekte negatif. Öz sermaye karlılığı iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi on dokuz nokta altmış altı, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise on üç nokta elli beş. Özellikle iki bin yirmi iki yılındaki performans göz dolduruyor. iki bin yirmi iki üçüncü çeyreğinde yüzde yetmiş sekiz nokta yetmiş üçtü. Çarpanlar olarak bakacak olursak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde stok tutma süresi yetmiş bir nokta otuz dokuz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise kırk yedi nokta doksan. Son dört çeyrekte ellinin üzerinde stok tutma süresi. Borç ödeme süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde altı nokta doksan iki, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise on dört nokta elli iki. Alacak tahsil süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüz dört nokta altmış, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise kırk beş nokta yetmiş. Son dört çeyrekte kademeli olarak artmış durumda. Temettü verimliliği iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde sıfır nokta on dört, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise sıfır nokta on üçtü. Hisse başı temettü iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde sıfır nokta yirmi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde de sıfır nokta yirmi. Hisse başı kar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi sekiz nokta yetmiş yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise dört nokta on sekiz, son dört çeyrekte negatif. Hisse başı kar iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi iki nokta kırk yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise eksi bir nokta sıfır dört. Peki Acıpayam Selüloz'un otuz Haziran iki bin yirmi beş Yönetim Kurulu faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Dönem içi ve sonrası önemli gelişmeler başlığı altında dönem içerisinde ve sonrasında meydana gelen önemli gelişmeler, Bağımsız Denetim Kuruluşu'nun belirlenmesi, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'ndan alınan sipariş hakkında, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'ndan sondaj faaliyetlerinde kullanılmak üzere on altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde yeni C M C karboksi metil selüloz siparişi alınmıştır. Sipariş tutarı üç milyon yedi yüz altmış bin sekiz yüz A B D doları olup iki bin yirmi beş yılı içerisinde ürünlerin teslimi yapılacaktır şeklinde. Peki Acıpayam Selüloz'la ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört tarihine ait kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim bulunuyor. Karar tarihi bir Ekim iki bin yirmi dört. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört. Nakit kar payı ödeme şekli peşin. bir lira nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net sıfır virgül on sekiz. iki bin yirmi üç yılına ilişkin kar dağıtımıydı bu. Ödeme tarihi on dört Kasım iki bin yirmi dört. Kayıt tarihi on üç Kasım iki bin yirmi dörttü. Acıpayam Selüloz ile ilgili bir diğer yakın dönem haberi ise beş Kasım iki bin yirmi dört tarihine ait payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Geri alıma konu pay miktarı sekiz yüz bin. Ödenecek azami tutar yetmiş milyon. Söz konusu geri alımın amacı pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması nedeniyle sağlıklı fiyat oluşumuna katkıda bulunmak ve pay sahiplerini korumak. Geri alım işleminin tamamlanması ile ilgili. Ek açıklamalar kısmında ise şirket yönetim kurulumuz tarafından alınan on dört Şubat iki bin yirmi üç tarihli payların geri alımına ilişkin karar kapsamında şirketimiz on yedi Şubat iki bin yirmi üç on beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında kırk dokuz kırk iki altmış sekiz buçuk fiyat aralığından ortalama altmış iki lira seksen sekiz kuruş üç yüz altmış sekiz bin iki yüz seksen dört adet ACSEL payı karşılığı toplam yirmi üç milyon yüz elli altı bin altmış iki virgül yetmiş iki liralık geri alım yapmıştır. yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde geri alınan toplam üç yüz altmış sekiz bin iki yüz seksen dört adet ACSEL payı altmış iki virgül doksan fiyattan satılmıştır. Şirketimizin yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç tarihi itibariyle ACISELSAN, Acıpayam Selüloz Sanayi ve Ticaret A Ş sermayesinde geri alınan payı kalmamıştır. S P K'nın bir Ağustos iki bin yirmi dört tarih ve kırk bir bin yüz doksan sekiz sayılı ilke kararı gereğince yapılacak ilk genel kurul toplantısına kadar geçerli olan geri alım programı iki bin yirmi üç yılı olağan genel kurulumuzun yapılması nedeniyle kendiliğinden sona ermiştir şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.